Merhaba arkadaşlar. Şimdi Goojitzu kahramanlarımız var bizim. Evet, biliyor musunuz?
Böyle. Böyle. Merhaba. Böyle.
Şimdi Goojitzu kahramanlarımızı tanıtacağız arkadaşlar. Eylül, neredesin?
Buradayım.
Oh, elektrik gitti. Şaka yaptı.
Abi buradayım.
Neredesin? Dur, ışığı kapatalım. Neredesin?
Buradayım.
Tamam, hadi çık. Evet arkadaşlar, şimdi şu Goojitzu kahramanlarımız var ya.
Bu bize sakan, bu bize sakan.
Dur bir Eylül, bir tanıtalım. Hadi bakalım. Geçiyoruz. Evet. İşte arkadaşlar burada Goojitzu kahramanlarımız.
Gugu gaga gugu gaga gugu.
Üç sıra dizildiler.
Gugu gaga gugu.
Şundan başlayalım.
Gaga gugu gaga.
Wrap.
Gugu gaga gugu gaga.
Wraps bu.
Gugu gaga gugu.
Eylül sen bir tut. Ama çok fazla çekmeyeceğiz.
Tamam. O kadar şey.
Biraz da. Biraz daha çek çek çek. Tamam, o kadar yeter. Şimdi Blazegon'dayız arkadaşlar.
Benim
Al bakalım. Oo, arkadaşlar gördünüz mü? Uzadı. Şimdi Tyro'dayız.
arkadaş.
Tyro daha yumuşak. Daha esnek. Oo, gördünüz mü? Evet arkadaşlar. Şimdi onları gördünüz. Şimdi Mickey Mouse ve Donald'da.
Donald Duck.
Bak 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 bak. Pikiri pikiri bak bak. Pikiri pikiri bak bak bak. Hmm.
Popara popara popapa popara popara popapa popara
Hmm. Donald çok ayıp. Evet arkadaşlar, şimdi görüşürüz. Kendinize bakın, abone olmayı.
Beni çekmediniz.
Tamam, Dino'yu da çekelim. Çok ayıp Dino. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Yarınki videoya görüş. Görüşürüz.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.